Merhaba arkadaşlar, seçmeli ders olan çevre ve iklim değişikliği birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz, doğal dengeyi bozan etkenler nelerdir yazınız demiş. Doğal dengeyi arkadaşlar sadece insan ve insan faaliyetleri bozar ki diğer canlıların doğaya çok zarar verme gibi huyları yoktur. En büyük etken insandır. Şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Nüfus artışı, suni gübreler, tarım ilaçları, fosil yakıtlar, ormanların tahrip edilmesi, atıklar, parfüm, deodorant ve spreyler, egzoz gazları, kitle imha silahları, teknolojik ürünler, bunlar doğadaki dengeyi bozan en büyük etkenlerdir ve dikkat ederseniz tamamına yakını insanların faaliyetleridir arkadaşlar. Bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci soru, yenilenebilir enerjiye ne denir? Yenilenebilir enerji kaynakları nelerdir? Yazınız. Yenilenebilir enerji arkadaşlar doğada tükenmeyen, doğaya zarar vermeyen, tamamen doğal yollarla kullandığımız yeşil enerji de diyebileceğimiz enerji kaynakları. Bunlara örnekler neler olabilir? İşte rüzgar enerjisi, hidroelektrik santraller, güneş enerjisi, bunlara en güzel örneklerdir arkadaşlar. Doğal kaynaklardan elde edilebilen, doğada her zaman bulunabilen ve sürekli kendini yenileyebilen enerjiye yenilenebilir enerji denir. Güneş enerjisi, su enerjisi, rüzgar enerjisi, biyokütle enerji, jeotermal enerji, dalga enerjisi şeklinde yazabilirsiniz. Üçüncü soru, geri dönüşüm neye denir? Hangi ürünler geri dönüştürülebilir yazınız. Geri dönüşüm arkadaşlar atıkların tekrar kullanıma kazandırılmasına geri dönüşüm diyoruz. Geri dönüştürebileceğimiz malzemeler genellikle cam, kağıt, metal, pil, yağ gibi maddeleri geri dönüştürüp kullanabiliyoruz. Atıkların tekrar kullanıma kazandırılması işlemine geri dönüşüm diyoruz. Kağıt, plastik, cam, metal, pil ve yağ geri dönüşümde kullanılabilir arkadaşlar. Bu şekilde yazabilirsiniz. Dördüncü soru, İnsan faaliyetlerinin doğal ortam ile etkileşimine örnekler veriniz. İnsanlar arkadaşlar dünya üzerinde yaşadığı için doğayla zaten sürekli etkileşim halindeler. Örneğin akarsu ve göller üzerine barajlar ve HES'ler, HES yani hidroelektrik santral demek, HES'lerin yapılması, bataklıkların ve göllerin kurutulması, tüneller, köprüler, binalar inşa etmesi, sulama kanalları yapması, maden ocaklarının işletilmesi, ormancılık faaliyetleri için ağaçların kesilmesi, deniz ve okyanuslara kanalların yapılması, deniz kıyılarına setlerin yapılması, kentleşmenin arttığı yerlerde toplu konutların yapılması, denizlerin doldurularak havaalanları inşa edilmesi gibi şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara ek siz tarımsal faaliyetleri yazabilirsiniz. Cevabınızı bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci soru. Yakın çevremizde gördüğümüz doğal kaynaklar nelerdir yazınız. Öncelikle en önemli doğal kaynağımız tabii ki su. Daha sonra bitki örtüsü ve ormanlarımız, ağaçlar, hayvanlar, petrol, toprak, madenler, hava, oksijen, ormanlar ve benzeri şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar.
Altıncı soru, küresel ısınma neye denir yazınız demiş. Arkadaşlar küresel ısınma özellikle fosil yakıtların yakılması sonucu oluşan gazların, bu zehirli gazların atmosferin üst tabakasında birikerek dünyanın ısınmasına neden olur. Buna küresel ısınma diyoruz arkadaşlar. Kısaca atmosferde sera gazların birikmesi nedeniyle dünya yüzeyindeki ortalama sıcaklıkların artmasına küresel ısınma denir şeklinde yazabiliriz. yedi. Evsel atık neye denir? Açıklayarak örnek veriniz. Evsel atık konutlardan veya iş yerlerinden ortaya çıkan, içlerinde tehlikeli zararlı madde içermeyen atıklara evsel atık diyoruz arkadaşlar. Örneğin yiyecek atıkları, meyve suyu kartonları ve şişeleri, plastik ve meşrubat şişeleri, cam kavanozlar, teneke ve metal konserve kutuları evsel atıklara örnek verilebilir. Örneğin akşam yediğimiz yiyeceklerin fazla kısımlarda çöpe attığımız zaman bunlar da bir evsel atık oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Sekizinci soru. Ekolojik ayak izi ne demektir? Yazınız. Son günlerin popüler terimlerinden bir tanesi arkadaşlar. Ekolojik ayak izi insan faaliyetleri sonucu bozulan ekosistem dengelerini hesaplamak ve ekosisteme geri kazandırılması gereken miktarı belirleyebilmek için geliştirilmiş bir yöntemdir. Kısaca bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Yazılı çözümlerimiz burada bitti. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.